Bugün sürüde arkadaşlar yine Barış ve Zalım var. Aslan parçaları. Arkadaşlar Zalımla Barut tilki sıkıştırdılar, neredeyse boğuyorlar yani. Zalımın elinden kurtulamıyor bir türlü. Oo, kurtaramıyor kendini. Böyleyse boğacaklar onu. Buraya kaçmazsa işi bitti. Şurada buldular. İkisi böyle otların içinden çıkardı. Gördüğüm kadar tilkiydi. Olay çok ani oldu arkadaşlar. Drone'u kaldırmam biraz zaman aldı. Çünkü zaten direkt önümüzde karşılaştı. Yani kovalamacı değildi. Direkt çıktı. Zalım ve Barut peşlerine verdiler. Acaba neredeler şu anda? Olay ani geliştiği için drone'u da kuram-, kurmam biraz zaman aldı yani. Çünkü drone'u da hazır bir şekilde beklemiyorum yani. Hiç beklenmedik bir anda, beklenmedik bir yerden çıktılar. Yani tilkinin kuyruğu zalımın burnuna değdi arkadaşlar yani o kadar. Köpekleri gördüm. Büyük ihtimalle tilki bak şu e, köprünün altına girmiştir. Çünkü burada dolaştıklarına göre bence öyle arkadaşlar. Köpekler ikisi de yani ayaklarından sıkıntılı ama yine de hiç taviz vermiyorlar. İşte böyle durumda olduğunda sanki hiç sakat değillermiş gibi oluyorlar. Sonradan yine tabii hayvanlar dinleniyor. Ama Barut daha önde arkadaşlar. Sanki izleri Barut buluyor gibi. Zalım Barut takip ediyor. Tam tersi olması lazım ki. Bak bak bak. Zalım belki koku alma duyusu biraz Zalım Barut'a göre gelişkin değil yani. Barut'un daha gelişkin demek keşten almış. Çünkü normalde eşek köpeği, yavrunun eşek köpeği takip etmesi lazım ama burada tam tersi. Barut'un koku alması çok iyi. Ama Zalım'ın da koşusu çok iyi arkadaşlar. Benim dediğim gibi yüzde doksan köprünün altına girdi tilki, bunları bulamıyorlar. Ya da otların uzun olduğu için izini kaybettirdi. Kanaldan falan geçince o hafif olduğu için hemen geçiyor. Köpekler ağır olduğu için geçmesi zaman oluyor, alıyor ve hemen anında kendini kaybettiriyor.
Tilki iyi kurtuldu çünkü tilkinin bize hiçbir zararı yok arkadaşlar. O da doğanın parçası, o olmasa fareler, yılanlar artar. Yani o da çok yararlı bir hayvan. Onu da korumamız lazım. Zarar da yok. Yani doğa için güzel bir hayvan. Bak Barut yine sakatlanmaya başladı yine. Koştu ya. Ama işte o kötü pis kanları da atıyor arkadaşlar o ayağın patladığı yerden. Bir yandan da onun için iyi oluyor. Bayağı yoruldular. Baroş. Arkadaşlar Barut ve Zalım arkasını tilkiyi yakalıyorlardı. Tilki de şaşırdı. Ben de şok oldum çünkü ben, tam olay benim önümde oldu. Otların içinden bir anda çıktı tilki. Barut ve Zalım peşine verdiler. Tilkiyi bunalttılar. Ben de oraya geçemedim yani müdahale edemedim. Yoksa yazık yani tilki boğmalarına gerek yok. Çünkü tilkinin bize hiçbir zararı yok arkadaşlar. O doğanın bir parçası. Tilkinin neresi? Tilkinin kuyruğu arkadaşlar Zalım'ın burnuna değdi. O kadar yaklaştılar yani. Tilkiyi bunalttılar. Barut'un burada arkadaşlar iz dolaştırmasını çok beğendim. Zalım mesela Barut gibi dolaştıramıyor izi. Takip edemiyor yani. Zal Barut'un Zalım takip etmesi lazımken Zalım Barut takip ediyordu arkadaşlar. Tabi drone kaldırana kadar bayağı bir zaman geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayağı da e, patlak olmasına rağmen çok hızlı koştu. Böyle şişmişti ayakları hep. Ama ayağı indi arkadaşlar vurduğum ilaçtan sonra. Değil mi Baroş? Yani ayağı bu şekilde olmasına rağmen neredeyse zalımı geçiyor. Kerata acayip oldu. Günden güne de arkadaşlar tecrübe kazanıyor. Yani neredeyse arkadaşlar zalımı olarak tutacaklardı yani. Böyle hantar görünümüne bakmayın. Öyle bir koşuyor ki bir ara zalım geçti yani. Beni biraz şaşırttın. Bir de ayağı sakat. Değil mi Baroş? Bakalım yaylada ne yapacak. Şimdi arkadaşlar burada bir tarlaya oturacağız. Bunu koyunları durduramıyoruz. Çünkü iki tarafı da tarla. Yani ekili tarla. Biz de onları şimdi drone'la halledeceğiz. Hey! Hey! Otaracağımız yer şu ortadaki yeşil tarla. Ama koyunlar durmuyor yani. Çünkü her yere saldırıyorlar. Her yer otlu bayağı bir. Drone'la onları döndüreceğiz. Bu tarlaya girince zaten koşacaklar. Böyle yukarıdan bir izleyeceğiz. Öncelikle. Hey!
Yan tarafı yonca, bu tarafta buğday. Bayağı bir zorluk çekiyoruz. O gün mesela yağmurluydu, otardık. Drone kaldıramadım. Çok kötü olduk. Çok zorlandık yani. Şimdi onlar koşmaya başlarlar. Zaten onların mükemmel bir koşmaları var. Tam böyle iş rayından çıkınca drone'u yakınlaştıracağım. Yukarıdan seyrediyoruz şu anda. Bakalım işe yarayacak mı ama bizim koyunlar biraz alışmışlar yani. Başka koyunlar olsa onlar tepki, göster tepki gösteriyor ama bizimkiler alıştığı için fazla da kaçmıyorlar. O yüzden fazla da yaklaştırmamak lazım. Şimdi bakın tarlaya doğru gidiyorlar. Birazdan dağılacaklar. Girişi yaptık. Böyle çığırından çıksın hiç. O zaman bir yakınlaştıracağım, bir toplayacağım. Hepsi şok. Taş! Dağılmaya başladılar. Arkadaşlar şimdi iki sürü de olsa, iki kişi de olsa yine de durmuyorlar. Şöyle bir heyecanlarını atsınlar. Ondan sonra bunları bir döndürelim. Şu anda buraya otlayacağız ama hiç durmuyorlar. Yandaki tarlaları otlamak istiyor hayvanlar. Burası buğday. Diğer tarafta yonca. Hafiften bir şaşırdılar. Fazladan yere sürmüyor, öyle gidiyorlar. Koyunlar da böyle çok otu bulunca işte böyle huyları var. İlla tarla her yerine dağılacaklar. Onu sonra otlayacaklar yani. Çok değişikler. Ot buldukça standartları artıyor. Hiç ot olmazsa her otu yerler ama ot çok olunca arayışa giriyor bu sefer de. Bayağı bir dağıldılar. Kontrolden çıktıkları zaman onları bir toplayacağım. Böyle giderse zaten birazdan kontrolden çıkarlar. Öyle bir düşüncem var. Bağıma taraf bayağı bir koyunlar gittiler. Bakalım ne olacak. Ortalık karışıyor. Yine iyi sakinler ama işte arkadaşlar belli olmuyor. Bazen birden heyecanlanıyorlar. Tarlalara girmek istiyorlar. Yani dört beş dakika kurtardıktan sonra her gün farklı bir şey yapıyor keratalar. Burada ön tarlaya akacaklar. Ön tarlaya akmadan şöyle yandan gelip elektrik direği falan da yoksa tarlaya ne olmuş ya? Domuzlar mahvetmişler bunu.
Çok güzel bir icat ya. Ama korkmuyor arkadaşlar eskisi gibi. Eskiden acayip kaçıyorlardı. Şimdi o kadar değil yani. Bunlar da alıştılar. Hey! Ya bunlar işte arkadaşlar işler çığırından çıkıyor. Keçiler kaçmaya başladılar önce falan. Dinlemiyor arkadaşlar artık. Hey! İlla çubuğu bizi elimize aldıracaklar ya. Bizim koyunlar çok alışmışlar. Yoksa çok güzel olacaktı. Hey! Ama bayağı bir sakinleştiriyor yani bunları. Hey! Şu kenardakiler var ya, bunlar da durmuyor. Üzerine bir indireceğim bunları bakalım. Artık ne yaparlar. Hey! Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kontrolden çıkıyorlar. Hey! Böyle arada bağırmak lazım. Oo, ağaçlar çarpacağız. Fren yapamadık. Şöyle beş on dakika otlasa sakinleşecekler de. Dediğim gibi işler çığırından çıktı. Akşama kadar böyle koşturuyoruz arkadaşlar. Yaylaya gitsek rahatlayacağız. Yaylaya gidemiyoruz yağmurlardan dolayı. Yani isteğimiz bir an önce kaçmak. Burada büyük sıkıntı yaşıyoruz. Hayvanlar durmuyor yani. Her yer tarla, ekili. Orada öyle bir şey yok. Bırak hayvanlar daha otlasın. Akşam da getiriyoruz.